Şanlıurfa'da deprem sonrası boşalan sokaklarda başıboş gezen köpekler vatandaşları tedirgin ediyor. Şanlıurfa'da sayısı her geçen gün artan başıboş köpekler vatandaşları korkutuyor.
Tamam, hadi kaldır da iyice çek. Türk kağıt yüzüne.
Kentte uzun süreden beri önlem alınmayan başıboş köpeklerin sayısı her geçen gün artıyor. Özellikle deprem sonrası ağır hasarlı binaların olduğu Haliliye ilçesi Bahçelievler Mahallesi'nde sürüler halinde dolaşan ve şehrin en işlek caddesi olan Atatürk Caddesi üzerinde de sıkça görülmeye başlanan başıboş köpekler vatandaşları korkutuyor. Şehrin dört bir yanında cirit atan başıboş köpeklere karşı yetkililerin duyarsız kalmasına tepki gösteren vatandaşlar tedirgin olduklarını söylediler.
Sen çocuğun var. Ahmet yarın okula gelecek. Yine bu hangi çocuk?